Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. 1-7 Kasım haftası Terazi Burcu arkadaşlarım için bir açılım yapacağız yine haftalık açılımlarımızdan. Bakalım bu hafta Terazi Burcu arkadaşlarımı nasıl enerjiler bekliyor? Bu hafta bir de yeni ay var biliyorsunuz. Bakalım nasıl etkileri olacak? Genel enerjilerimiz nerede? Yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. Hava onlusu. Burada bir bitiş görünüyor ama aynı zamanda ilişkiyle alakalı da heyecanlı bir durum söz konusu. Belki iş yerinde gecikmeli, askıya alınmış durumlarınız olabilir. Burada bazı konulardan bıkmış olabilirsiniz. Yani size artık böyle öh gelmiş olabilir. Yani atılım yapmak istemiyorum der gibisiniz. Ama şöyle de bir durum var. Yani bir durumun sonu belki bir ara tatil olabilir. Yani iş yerlerinde oluyor ya böyle ücretsiz izinler olabilir, yıllık izin olabilir. Böyle bir durum olabilir bu hafta itibariyle. Belki de bunun haberini alacaksınız. Ama bunun yanı sıra bir ortaklık da söz konusu olabilir. O da görünüyor. Belki de bu duygusal hayatınızla alakalı bir ortaklık olabilir. Zaten aşk açılımınızı ayrı bir şekilde yapıyorum. Şu anda bu çıktığı için onu da söylemek istedim. Eğer bu hafta işinizle alakalı bir ayrılma veya ara verme gibi bir durum söz konusu olursa bu sizi yani sıkıntıya sokacak bir durum değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun yanında zaten toprak üçlüsü belki de beklemekte olduğunuz bir başvurunuzun bu hafta sonucunu da alabilirsiniz. Yıldızlar kartı da geldi çünkü. Şimdi Ariman kartı geldi burada ve bir şey öğreneceksiniz bu hafta. İlişkinizle alakalı da burada ortaklık ya da ilişkinizle alakalı da bir sıkıntı olabilir bu arada.
Şimdi güzel bir şey olacak bu hafta sizin içinizden, sizin için bir şans doğacak ama siz buna sanki böyle kuruntulu bir şekilde bakıyorsunuz. Yani çok da içinize sinmiyor sanki. Fakat çapa kartının gelmesi burada hani bıktığınız bir olay var demiştim. O konuyla ilgili işinizle alakalıysa bu aslında işiniz sağlam. Yani sizi hayal kırıklığına uğratmayacak bir iş gibi görünüyor. Ve yine iş yeri çıktı. Burada hani size bir sıkıntı verecek durum söz konusu. Belki ilişkinizle alakalı ya da ortaklığınızla alakalı. Burada sizin politik davranacağınızı görüyorum ben. Böyle bir havayı koklayacaksınız yani. Orada ne oluyor diye. Evet, bir gerçekten bitmiş bir ilişkinin gündeme geleceğini gösteriyor kartlar. Ve sağ kartının gelmesi de aslında siz iş yerinize değil de oradaki kişilere güvenmiyor gibisiniz. Yani orada bir belki iş arkadaşlarınız, üstleriniz olabilir. Sanki onlarla ilgili bir güvensizlik duygunuz varmış gibi. Ama orada bir yenilenme söz konusu olacak arkadaşlar ve bu çok hızlı bir şekilde olacak diye gösteriyor. Belki de 1-7 Kasım haftasında olup bitecek bir olaydan bahsediyorum. Şimdi duygusal hayatınıza bir bakalım. Hava kraliçesi. Evet. Burada öfkeli olduğunuz bir durum var şu anda. Toprak şövalyesi ve ev kartının gelmesi karşınızdakinin bazı şeyleri ertelemesi. Ama sonra yapsak da olur demesi gibi mesela örnek veriyorum. Bu tür şeylere öfkelendiğinizi görüyorum. Ama siz de hani ilerleyemediğiniz için ve aslında belki de etrafı, çevrenizi çok fazla dinlediğiniz için burada bazı mutsuzluklar yaşıyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim. Bakın çok güzel çıktı. Eski bir aşkın tekrar canlanması veya şu anda hayatınızda olan partnerinizle tekrar görüşüp konuşmanız, yani o konuyu konuşmanız ve olayı çözmeniz söz konusu. Bu sıkıntı bazı tartışmalara sebep oluyor bu arada.
Alyans kartı, olayı toparlıyorsunuz karşılıklı olarak tabii ki. İlişkiyle alakalı bir risk alınıyor ya da karşı tarafa artık güven duygunuz yerine oturuyor ve burada güzel açılımlar ve gelişmeler söz konusu arkadaşlar. İlişkinizle alakalı ağaç kartı geldi. Tartışmadan sonra hani en güzel aşklar öfkeyle başlar diye bir laf var. Tartışmanın ardından ağaçın gelmesi burada sanki bu tartışmanın olması gerekiyormuş da olmuş. Yani bu tartışma olmasaydı biz bu kadar kenetlenemeyecektik der gibi çıkmışsınız. Farklı karakterlerde olmanız sıkıntıyı yaratan asıl konu bu. Yani karşı tarafın sevmemesi değil, size değer vermemesi değil, sizin de ona değer vermemeniz değil de sanki karakterleriniz farklı ve o konuda bazı çatışmalar yaşıyor gibisiniz. Dediğim gibi bu hafta çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek bazı durumlar var. İlişkinizle alakalı da bu şekilde. Ve ben bu gelişmelerin hayırlı olacağını görüyorum. Bakalım sizin hayatınızda nasıl gelişmeler olacak? Bu haftaki gelişmelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum yorumlara. Yeni yorumlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.